Şş, bana bak. Bak o şerefsiz kertenkeleyi görürsen bana haber ver, tamam mı?
Hiç merak etme. Ben o meczubu yakalayayım, kendi ellerimle götürüp adalete teslim edeceğim. Tamam, merak etme.
Hadi. Hapını iç, unutma.
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Allah sizi korusun.
Amin.
Dikkat edin ha.
Eyvallah.
Gel lan. Meczup! Sus! Buraya. Ver.
Kaydı ver çabuk.
Ver kaydı. Ya ben bırak. Ne kaydı? Ne? Hani araba nerede? Polisler aldı götürdü.
Lan bana ne? Ben sözümü tuttum. O hatunları arabaya almasaydın yakalanmayacaktık.
Bırak şimdi. Git o sahtekar arkadaşına al paraları. Gel buraya al kaydı.
Ulan başlatma paralarına da sahtekar arkadaşıma da ver şu kaydı.
Dokunma ya. Dokunma.
Lan ver diyorum.
Ya kim var?
Kayıt nerede?
Ya kayıt işte orada. Git al ondan.
Nerede lan?
Bana bak. O sahtekar arkadaşından parayı al. Gel benden de kaydı al.
Ay ben böyle işini ya. Zehra. Ne oldu? Ha? Eyvah, korkuttuk kızı. Tamam, yok bir şey. Sakin, bir konuş. Konuş. Dur, sakin ol. Otur. Otur bir otur, otur, otur. Dur tamam, sakin ol. Nefes al, nefes al. Dur şimdi. Şimdi konuş. Hık ne ya? Eyvah kız. Kız korkudan dilini yuttu. Tamam dur. Sakin ol hayatım. Bir nefes al ver ya, bir şey yap. Konuşsana. Konuş konuş, dene dene. Konuş konuş. Ha? Eyvah. Ne oldu? Sakin. Nefes al. Sakin. Şimdi konuş.
Ya Zehra! Ya dur, nereye gidiyorsun? Bir dakika dur. Zehra, Zehra iyi misin? Ha? Bir dene bakayım konuşmayı. Yok, olmadı. Öyle bağırma, sesin gider. Allah. Dur, dur, dur. Allah Allah. Hangisi? Tamam al bakayım. Al şu avucu. Ye avucu ye. Evet. Konuş bakayım. İyi gelecek o, iyi gelecek. Ee, yok. Yine olmadı. Bu zaten galiba e, gö, gö, göz içinde bu, evet. Göz içinde. Dur hayatım, bir sakin ol. Sakin ol, bir buzluğa bakalım. Aa, aa, sorunu kökünden çözebileceğimiz bir şey buldum bak. Dil balığı. Bu kesin iyi gelir. Bunu çiğ çiğ yersen atalarımız öyle diyor yani. Tamam. Tamam, bir sen sakin ol şimdi dur. Tamam, bir sakin.
Ya ne oluyor burada?
Tamam, bir sakin ol. Benim...
Karabasan!
Ne oldu ya?
Sultanım ne oldu? Aa! Sultanım! Sultanım ne oldu sana?
Ya
Niye bayıldın?
bayıldı bayıldı.
Suni teneffüs yapmam lazım.
Ah, anne! Ne yapıyorsun sen ya?
Bayıldı, suni teneffüs yapıyorum.
Ne saçmalıyorsun Allah aşkına?
Ya kara suratlı sahtekar ne yaptın sultanım? Niye bayıldı bunlar? Marsık!
Lan ben ne yaptım? Sen geçirdin kafama boyayı. Allah Allah. Tamam bir dur bir dur sakin ol.
Melis?
Bayıldılar ya.
Ay bismillah. Bu ne lan?
Yok bir şey ya. Hayda, nasıl açılacak bu kızın dili ya?
Ay geçer geçer sabaha hiçbir şey kalmaz.
Nasıl?
Aa, ne diyor? Ay geçmez diyor anne. Aa Zehracığım nasıl geçmez? Sen yat uyu dinlen, sabaha geçer konuşacaksın hiçbir şeyin kalmayacak.
Kaç harfli? Yerli mi yabancı mı?
Ya kardeşim sessiz sinema mı oynuyoruz burada?
Ee, peki aşk filmi mi korku filmi mi?
Buldum. Elm Sokağı Kabusu.
Allah Allah.
Bir dakika, testere o zaman. O da mı değil?
Sakin ol.
Dabbe. Halka. Aa, Korku Adası.
Yok. Jaws iki. Allah Allah. Ne diyorsun kardeşim sen?
Buldum. Filmin adı Korkunç Kertenkele. Bu kertenkele kızı korkutmuş. O yüzden bunun dili tutuldu.
Ha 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 ha. Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika. Saygısız. Sus. Ben şimdi Zehra Hanım'a bir okur üflerim. İnşallah dili çözülür. Bülbül gibi konuşur inşallah. Ee, Sultanım bir müsaade et bana.
Ay ne demek Azmi Beyciğim, buyurun.
Korkma korkma,
Buyurun.
Hadi inşallah.
okuyacak hoca ya. Hadi canım bir konuş be.
Göremiyorum.
Konuştu, konuştu.
Konuşacak tabii sultanım. Yani biz boşuna mı okuduk üfledik o kadar?
Helal olsun be baba.
Vallahi Azmi Bey çok kuvvetliymiş nefesiniz. Ay tebrik ediyorum sizi.
Estağfurullah. Şifa Allah'tan tabii ki.
Ay gerçekten inanamıyorum Zehra'nın konuştuğuna ya.
Ya siz iyi misiniz ya? Konuştu da iyi bir şey mi söyledi? Kız gö görem göremiyorum diyor. Ne diyorsun Eda sen?
Göremiyorum Ziya, göremiyorum.
Allah Allah.
Aa, ne dedi?
Göremiyorum diyor ya.
Ya saçmalama birader. Bir ağzını ayrı aç ya.
Göremiyorum, kör oldum.
Nasıl? Nasıl? Göremiyor musun?
Nasıl olacak? Göremiyorum işte Ziya.
Tamam. Ya.
Ay kör oldu.
Göremiyorum dedi.
Zehra. Ya sen şimdi beni göremiyor musun harbiden?
Yoksun Ziya, yok.
Ha?
Gö göremiyorum, yoksun.
Aa, peki beni görebiliyor musun?
Allah Allah. Ya dibindeyim kız beni göremiyor. Orayı nasıl görsün?
Sen de haklısın.
Ya bir dakika, bir dakika durun ya. Zehra Hanım, Zehra Hanım bana bakar mısın? Benim ben. Bir dakika bakın. Bana iyice bir dönün bakın. Bu kaç, bu kaç?
Ya ben göremiyorum. Kaçı nereden bileyim? Göremiyorum.
Tamam sakin ol.
Zehra Hanım şimdi elimle yaptığım ikiyi göremediniz mi?
Ya ikiyi nereden göreyim ben? Göremiyorum diyorum. Nereden göreyim?
He.
Anladım ben. Demek ki göremiyor.
Ne yaptın lan kıza? He? Kör oldu kız.
Şş, bağırma babama.
Ne diyorsun sen ya? O, okudum müfredim işte.
Kör ettin kızın gözünü be.
En azından Zehra Hanım'ın dili açıldı. Olaya bir de iyi tarafından bakın.
Ne diyorsun lan sen? Eski haline döndür. Dili açıldı ne oldu? Gözü görmüyor. Eski haline döndür çabuk.
Buna sen karar veremezsin. Zehra Hanım seni görmek istiyor mu, istemiyor mu?
Ulan delirtme beni. Ne diyorsun sen be?
Ulan meczup.
Ağır ol.
Aa, yani zorla mı okudu Azmi Bey canım? Aa, yapmayın lütfen.
Ya nasıl böyle yapmayayım ya? Sevgilimi kör etti.
Ay saçmalamayın lütfen. Ee, şeydir o, insan durup dururken kör olur mu? Geçici körlüktür. Psikolojiktir, geçer.
Göremiyorum, hala göremiyorum.
Al işte göremiyor.
Hastaneye mi götürsek acaba ya?
Ya Allah aşkına ne hastanesi, saçmalama. Baban okudu, kör oldu zavallıcık.
Ee, ama dili açıldı. Bir de bu yönden bak.
Ya demek ki tam tesirli okumadı. Yarım tesirli okudu. Bize tam tesirli okuyan biri lazım.
Tam tesirli okuyan biri mi? Ha, o zaman Hicabi. Hı. Ne oldu Zehra? Görüyorsun şimdi değil mi? Al işte bak. Hicabi çözdü olayı. Senin gibi meczup değil. Neden? Çünkü tam tesirli kendisi.
Allah Allah.
Hayda. E yine konuşamıyor. Eski haline geri döndü.
Ne oldu işte?
Aa.
Ya Hicabi ne yaptın bu oğlum ya? Ha? E bu kızcağız yine konuşamıyor şimdi. Niye böyle oldu?
Ama hocam ben ta en başından söyledim. Yani bu şekilde olmaz dedim. Zehra Hanım'ı bir doktora götürün dedim. E siz ne yaptınız? E, hadi Hicabi, oku Hicabi, sen yaparsın Hicabi diye beni zorladınız. E ben de şifa Allah'tan deyip Zehra Hanım'ı okudum.
Ya sen adama niye kızıyorsun kardeşim ya? Adam baştan yok dedi. Biz adama ısrar ettik.
Ya birader sen niye karışıyorsun? O Hicabi ile aramdaki mevzu iki dakika dur.
Durun durun. Ben Zehra'nın dilinin nasıl çözüleceğini biliyorum. Çok iyi bir fikrim var.
Aa nasıl?
Ulan bu da işe yaramadı.
Ya Allah Allah. Ya siz neyin kafasındasınız harbiden ya? Kızın dili tutulmuş. Hepten korkuttunuz ya.
Şuna bak bir de konuşuyor ya. Kızı ilkin korkudan sensin zaten.
Ya of tamam susun. Zehra geçici bir şey yaşıyor. Sabaha hiçbir şey kalmaz. Hadi ben yatıyorum. İyi geceler.
Yatıyorum ben.
Üf, yine açılmadı.
Anne ya.
Ne?
Prensesimin uyuduğu bir dünyada uyanık kalmak benim için bir zuldür. Şş, bana bak, parayı getir kaydı al, tamam mı? Meczup. Yürü git lan manyak.
Ben de yatıyorum. Aa, aa, delirdiler iyice ya. Korkma kuzum benim, korkma. Geçecek tamam mı? Hadi ben de yatıyorum. İyi geceler. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Ne yapacaksın işte? Bütün ev halkı delirdi.
Senin ne işin var burada?
Ee, babama refakat...
Benden uzak dur da ne yaparsan yap.
Tamam canım tamam. Geçecek, düzeleceksin bak. Hiçbir şey kalmayacak. İnan bana. Tamam. Yorma kendini sen. Konuşma, dinlenmene bak. Geçecek söz.